Merhaba. Bugün Tarih Atlası'ndan notlarda Enver Paşa var. Osmanlı İmparatorluğu'nun gölgeleri artık iyice uzamıştı. Çünkü güneş batıyordu. Haritalar yeniden çiziliyor, Osmanlı toprakları birer birer elden gidiyordu. Enver Paşa, bir zamanlar imparatorluğun en güçlü subaylarından biri, artık ülkesinin değil, kendi kaderinin haritasını çizmeye başlamıştı. Onun hikayesi sadece bir komutanın hikayesi değil, bir ideali kaybetmeyen bir adamın son arayışıydı. Gözleri ufka baktığında artık İstanbul'u değil, Orta Asya bozkırlarını görüyordu. 1881'de İstanbul'da doğan İsmail Enver, Harp Okulu'ndan mezun olduğunda ülke çalkantı içindeydi. Genç yaşında zekası, disiplini ve idealizmiyle dikkat çekti. 1908'de ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla sonuçlanan Jön Türk Hareketi'nde yer aldı. İttihat ve Terakki'nin en parlak yıldızlarından biri haline geldi. Yıldızı hızla parladı. Bir devrimin çocuğuydu o. Kısa sürede Osmanlı ordusunun önemli komutanlarından biri oldu. Trablusgarp'ta İtalyanlara karşı savaştı. Kahramanlık hikayeleriyle adı dillerde dolaşmaya başladı. O yıllarda Avrupa basını bile onu genç Türklerin Napolyon'u olarak anıyordu. Ama tarih bazen kahramanları sever, bazen de onları kendi ateşinde yakar. Birinci Dünya Savaşı başladığında Enver Paşa Osmanlı'nın Harbiye Nazırıydı. Almanya'nın yanında savaşa girme konusunda onun rolü çok büyüktü. Osmanlı ordusunun kaderini belirleyecek bu adım onun adını da tarihe kazıyacaktı. Kafkas cephesindeki Sarıkamış Harekatı sadece askeri bir yenilgi değil, aynı zamanda onun kişisel trajedisinin başlangıcı oldu. Binlerce Mehmetçik donarak öldü, dağlarda kayboldu. Enver Paşa'nın hırsı ve stratejik hataları yüzünden yaşandığı söylenen bu facia, halkın gözünde onu bir kahramandan bir felaketin başındaki adama dönüştürdü. Yine de Enver hatalarına rağmen geri adım atmadı. Onun zihninde hala büyük bir rüya vardı: Türklerin birliği. Osmanlı'nın zayıfladığı bir dönemde Türk dünyasının Orta Asya'da yeniden doğabileceğine inanıyordu. Bu fikir o dönemde Turan ideali olarak biliniyordu. Turan, sınırları olmayan bir hayaldi. Anadolu'dan Çin sınırına kadar uzanan bütün Türk boylarının, bütün Türk topraklarının birleştiği güçlü bir uygarlık kurmak. Enver Paşa, Osmanlı İmparatorluğu'nun külleri arasından bu yeni birliği yaratmak istiyordu. 1918'de savaş bittiğinde imparatorluk yenilmiş, Enver Paşa ise artık ülkesine sığmayan bir adam olmuştu. Mondros Mütarekesi imzalanmış, Osmanlı ordusu dağıtılmıştı. O ise Almanya'ya geçti. Berlin'de bir sürgün gibi yaşadı. Geceleri uzun uzun düşünürdü. Haritaları masaya serer ve Orta Asya bozkırlarını okşar gibi parmağıyla harita üzerinde dolaşırdı.
Çünkü orada hala özgür Türk halkları vardı. Buhara, Hiv, Fergana. Rusya'da Bolşevik devrimi olmuş, yeni bir düzen kurulmuştu. Enver Paşa bu yeni dünyada kendine bir yer bulabileceğini düşündü. Sovyet liderleriyle görüşmeye çalıştı. Onların Müslüman halklara karşı politikalarını yakından izledi. Başlangıçta Bolşeviklerle işbirliği yapılabileceğini sandı. Onların da sömürgeciliğe karşı olduğunu düşünüyordu. Ama çok geçmeden yanıldığını fark etti. Bolşeviklerin hedefi özgürlük değil, kontrol altına almak, her bölgeyi Moskova'ya bağlamaktı. O anda Enver'in zihninde yeni bir fikir şekillendi. Sovyet hakimiyetine karşı Müslüman Türk halklarını birleştirip direniş başlatmak. Bu düşünceyle 1921 yılında gizlice Orta Asya'ya geçti. Buhara'ya vardığında artık bir Osmanlı paşası değil, bir inanç yolcusuydu. Yanında ne büyük bir ordu vardı ne de devlet desteği. Fakat elinde çok daha güçlü bir şey taşıyordu. Fikir. Buhara halkı Rus baskısına karşı ayaklanmıştı. Onların liderleriyle görüştü, bir kısmını ikna etti. Bazıları ise ona şüpheyle yaklaştı. Fakat Enver Paşa'nın karizması ve hitabeti etkileyiciydi. Kısa sürede Basmacı Harekatı için önemli bir figür haline geldi. Basmacılar Sovyet ordusuna karşı savaşan yerel Türk direnişçileriydi. Onlar için Enver Paşa İstanbul'dan gelen bir kahramandı. Osmanlı'nın kudretini temsil ediyordu. Tecrübeliydi. Enver de onlara bir rüya sundu. Türkistan Türklerindir. Biz birleşirsek Orta Asya yeniden bağımsız olur. Bu sözler halk arasında yankı buldu. Kısa sürede Buhara çevresinde binlerce kişi onun etrafında toplandı. Ancak gerçekler sertti. Bolşevikler iyi organize olmuştu. Silahları daha modern, lojistikleri güçlüydü. Enver Paşa'nın kuvvetleri ise dağınık, çoğu ilkel silahlarla donanmıştı. Ayrıca yerel kabileler arasında da bir birlik yoktu. Her biri kendi çıkarını gözetiyor, eski çekişmeleri sürdürüyorlardı. Enver Paşa bir yandan cepheyi idare ederken bir yandan da bu karmaşık sosyal yapıyı dengelemeye çalışıyordu. Yine de ilk aylarda bazı başarılar elde etti. Buhara çevresinde Sovyet karakollarına baskınlar düzenledi. Bazı kasabaları kısa süreliğine ele geçirdi. Fakat bu zaferler uzun sürmedi. Sovyetler Enver Paşa'nın varlığını ciddiye almaya başlamıştı. Moskova'dan özel birlikler gönderildi. Komutan Yakov Melkumov yönetimindeki süvari birlikleri Enver Paşa'nın peşine düştü. 1922 yazı başladığında savaş artık umutsuz bir hal almıştı. Enver Paşa Semerkant'ın güneyinde Bolcuvan civarına sıkıştı. Yanında kalan asker sayısı yüzlerle ifade ediliyordu. Bozkır'da bir akşamüstü ufukta toz bulutları belirdi. Kızıl Ordu yaklaşıyordu. Enver Paşa kılıcını eline aldı. O sırada yanında bulunan birkaç adamına dönüp sakin bir sesle şöyle söylediği rivayet edilir. Bizim yolumuz buraya kadarmış fakat ölüm de bir nevi zaferdir. Eğer inandığın şey için ölüyorsan ne mutlu sana.
4 Ağustos 1922 sabahıydı. Çağanköy yakınlarında başlayan çatışma kısa ama kanlı oldu. Kızıl Ordu makineli tüfeklerle çevreyi sarmıştı. Enver Paşa süvarilerine hücum emri verdi. Atını mahmuzladı, dimdik bir şekilde ileri atıldı. Yanındakiler onun bu cesaretine inanamadı. Düşman ateşi yoğunlaşırken Enver Paşa Allahu Ekber nidaları ile atını ileri sürdü. Kılıcını kaldırmıştı ve ilerliyordu ve tam o anda göğsüne isabet eden bir kurşunla yere yığıldı. Savaş birkaç dakika içinde sona erdi. Kızıl Ordu askerleri etrafa yayıldığında yerde yatan bedenin Enver Paşa'ya ait olduğunu fark ettiler. Rivayet edilir ki komutan Melkumov onun cesedine yaklaşıp başındaki sarığı kaldırmış, yüzüne bakmış ve "Böyle bir adamla savaşmak şereftir" demişti. Enver Paşa'nın ölümü o bozkırda bir dönemi kapattı. Onun cesedi orada yabancı bir toprağa gömüldü. Ne bir tören vardı ne de bir sancak. Sadece birkaç sadık asker dua etti. Orta Asya rüzgarları onun adını sessizce uzaklara taşıdı. Türkiye'de ise Enver Paşa'nın öldüğü haberi günler sonra duyuldu. Bazıları onu bir kahraman, bazıları bir macera perest, bazıları ise bir felaketin sorumlusu olarak andı. Ama herkes onun kararlılığına, inancına saygı duymaktan kendini alamadı. Enver Paşa'nın ölümünden sonra Orta Asya'daki direniş uzun süre devam etti. Fakat hiçbir zaman birleşik bir güç haline gelemedi. Sovyetler bir süre sonra bölgeyi tamamen kontrol altına aldı. Enver'in kurmak istediği Büyük Türkistan hayali gerçekleşemedi. Ama o hayal sonraki kuşakların zihinlerinde yaşamaya devam etti. Onun hayatına bakanlar iki farklı Enver görür. Birincisi Osmanlı'yı felakete sürükleyen hırslı bir subay. İkincisi ise imparatorluğun çöküşünden sonra bile birliğe, özgürlüğe, kimliğe inanmaktan vazgeçmeyen idealist bir adam. Belki de her ikisi birden. Bugün tarihçiler onun mirası üzerinde hala tartışıyor. Kimileri romantik bir macera perestti diyor. Kimileri ise çağının ilerisinde bir vizyoner. Fakat bir gerçek değişmiyor. Enver Paşa tarihin en büyük dönüşüm dönemlerinin birinde inandığı fikir uğruna canını vermekten çekinmeyen biriydi. Yıllar sonra 1996'da Türkiye Cumhuriyeti onun naaşını Tacikistan'dan alıp İstanbul'a getirdi. Şişli Abide-i Hürriyet Tepesi'ne Meşrutiyet kahramanlarının yanına defnedildi. Yıllar boyunca uzak bozkırlarda unutulmuş olan bir beden sonunda kendi toprağına kavuştu. Mezarının başına gelenler onun karmaşık hayatını düşünmeden edemiyorlar. Bir yanda imparatorluk ideali, bir yanda trajedi. Kimi tarihçiler onun ölümünü kaderin ironisi olarak tanımlar. Çünkü bir zamanlar Osmanlı'nın modernleşmesini savunan bu adam sonunda tarih öncesi bir savaş gibi at sırtında, kılıcı elinde, çöl rüzgarları arasında ölmüştü. Sanki çağının dışında kalmış kendi efsanesini yaratmak istemişti. Belki de onun en büyük hatası da buydu. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.